Çocuklar, Yusuf Ayaz'a bugün çok güzel bir araba aldım.
Açayım mı?
Açalım oğlum. Çocuklar, çok güzel bir hem offroad aracı bu, arazi aracı, hem de dinozor çekici bir araçmış. Bunu gördü Yusuf Ayaz, çok beğendi.
Bak şuraya.
Yusuf Ayaz bunu çok beğendi ve aldık ama çok güzel oyunlar oynarız biz bununla.
Evet.
Hadi hadi hızlı aç. Evet, Yusuf Ayaz oyuncağını sabırsızlıkla yırta yırta açıyor çocuklar. Yardım edeyim mi ben sana? Sen açtın mı?
Açılıyor. Böyle.
Evet, arkasında çekici var ve içinde, kafesin içinde dinozor var. Ben yardım edeyim, yoksa Yusuf Ayaz açmadan kıracak bunu çocuklar. Biraz öyle görünüyor. Bakın şurada güzel bir çekicisi var. Evet çocuklar, kutusundan çıkarttık. Çok güzel bir araba. Aa Yusuf Ayaz, burada dinozor var oğlum. Bu dinozor nasıl çıkıyor?
Hiçbir zaman.
Ya hayır, onun kafesin kapağı vardır. Dur bakayım, şurası kapak mı? Bir sa- evet. Bak burası kapak. Burası açılıyor şöyle. Hop.
Tamam.
Gördün mü? Aa, dinozora bak. Hop, şurayı da açalım, dur. Aa çocuklar. Arabanın kafesi var ve içinde güzel bir dinozor var. Ver bakayım bir. Oo Yusuf Ayaz, dinozora bakar mısın?
Çok korkunç.
O çok korkunç ya. Şuna bak. Eyvah eyvah. Yusuf Ayaz, bu bize neler yapar ya. Şuna bak.
Hemen kafese.
Hemen kafesine koymamız lazım bunu.
Ha.
O çocuklar, ne kadar güzel bir oyuncakmış bu ya. Beğendin mi Yusuf Ayaz?
Çok.
Evet, Yusuf Ayaz çok beğendi çocuklar. Ön tarafıyla da kumun içinde offroad falan yapabiliriz bununla. Arazi aracı olarak kullanabiliriz.
Bu kapanmıyor baba.
Ar Tamam, ben kapatayım onu. Dur, o şöyle kapanıyor. Şu, şu kafesin kilitlerini şöyle kilitlemen lazım. Yoksa maazallah dina, dinozor içinden çıkarsa bizi parçalayabilir çocuklar.
Ben böyle bastırıyorum ama.
He.
Gerçek değil ama.
Oo, nasıl gerçek değil? O dişleri sen görmedin herhalde. Çocuklar.
Hadi sürüyorum.
Hadi Yusuf Ayaz, nasıl, güzel mi? Bu ha, harika ya. Nasıl gidiyor? Gel gel bu tarafa gel. Geri geri sür bakalım. O çocuklar çok güzel ya. Şu arabanın güzelliğine bakar mısınız? Yusuf Ayaz, beğendin mi oğlum?
Evet.
Tamam, güle güle kullan. Dik- dikkat et, dinozoru düşürme bak arkasından. Dinozoru düşürürsen dinozor kaçıyormuş. Kaçtıktan sonra bizi yakalarsa var ya, böyle çok şey yapma, kırarsın. <coughs> Kilitlerini açarak kapatarak çıkart, tamam mı?
Çıkardım.
Evet, şuna bak ya. Oğlum çok güzel.
Ay.
Eyvah eyvah. Harika ya. İçinden resmen dinozor çıktı.
Evet. Şunu içine mi sok?
E, kalsın o şimdi orada.
Sok ya.
Dur dur, kıracaksın ama onu şimdi. Kıracaksın bence. Orayla çok oynama sen. Sen orayla çok müdahale şey yapma oraya. Yoksa kır.